Arkadaşlar, uzun zamandır video çekmiyordum ama cumartesi ve pazar günü artık böyle oyun videosu çekeceğim. Ondan sonra
Hafta içi ilk defa video çekeceğim.
pazartesi, salı, çarşamba, perşembe ve cuma sıfır videoları atacağım shorts olarak.
Bugün sizlerle ders oynuyoruz.
Evet. Bugün pazar günü olduğu için oyun videosu çekeceğiz.
Hakikaten yenemez.
Bakın. Şu Emiye. Bu Haktan. Bu mavi olan. Şu.
Hadi girelim.
Hadi.
Evet hadi. Gel.
Buna girelim.
Gir. Girdim.
Haktan'ın girdi göster.
İnternet çekmiyor arkadaşlar.
Gel.
Gel.
Ben girmeye çalışıyorum.
Bir de küfür etme.
Evet, bir de telif mi yeriz?
Evet, bir de ben.
Tamam.
Evet, telif yapacaktım. Kanal kapatma hakkı var.
Tamam, en fazla sansürleriz.
Ben gidemedim.
Bir de değil mi? Sansür, işte konuşmak sansürleniyor da sen bilmiyorsun nasıl sansürleyeceğini.
Evet. Ben de bilmiyorum. O yüzden sen söyleyemiyorum.
Bir de değil, bilmiyoruz hiç.
Ya hatta dur seni göstereceğim arkadaşlara. <laughs> Bu hakta.
Hadi
Mau mau mau.
ben anahtarı alıyorum.
Ben sizi çekeceğim için sizi çekeceğim bu arada. Çünkü benim gözümden bakıldığı için. Haktan gel.
Aldılar mı?
Aldılar.
Sansür vermiyor. Sen bizi çekmiş uğraştırmıştır.
Açılmıyor.
Ben sizi çekeceğim.
Mesela.
Aha şey gibi, kameraman gibi gözüküyor gerçekten. Sizi çekiyorum. Sanki sizin kanalınız. Bak.
Allah açılsana. Bu videoda küfür etmek istiyorum ibileri ama edemiyorum.
Değil mi? Bak seni sanki çekiyormuşum gibi duruyor.
Geldim de o boy, o boy, bu boy, bu şey. Alakasız mısın?
Arayın hadi, ben arayayım. Arkadaşlar ben de oynamıyorum.
Burada mı? Burada yok mu? Gel şuradadır.
Anahtar bakıyoruz.
Lan akıllı sizler bak.
Açın Açsana kapıyı.
O hakları videodan başlattı dediğini söyleyeceğim ama inanmıyorum. Keşke videoda küfür etmek yasak olmasa.
Bismillah.
Bu sefer ben feda etmem kendimi.
Bir de feda edecek değil mi? Yol yok ki zaten buralarda.
Ay.
İki kapı.
Evet, tam bir daha gitme işte.
Bir de değil mi?
Ara ara ara.
Bir de o zaman ben mi feda edeceğim?
Bekle ya, mavi ışık bekleyelim. Ya da bir dakika.
Niye mavi? Ne? Mavi ışığı bekleyelim dedim.
Bir dakika.
Bir de işte mavi ışık gelince değil mi abi? Anahtarın yeri çok uzun süre bulamazlar.
Ben biliyorum.
Yerli oluyor. Bir de karanlık değil mi Nur?
Bir de mavi ışığı beklemene gerek yok.
Gördük seninle karanlıkta da aynısı oluyor. Karanlık mesela normal bir yerde 5 dakikada olan yer karanlıkta 1 dakikada olabiliyor.
Hatta senin götünü çek.
Hatta bak ben baştan feda ederim. Sıra sıra ilk başta başta baştan. Çünkü Nur feda edemez.
Tamam.
O bizi çekiyor.
Evet.
Tamam tamam.
Kerem Nur'da var işte çünkü işte
Işıklar kapandı. Haktan dolaba gir.
Girdim.
Tamam.
Rast
Siz de girin.
Rast geliyor arkadaşlar.
Rast öyle denmiyor. Rast. Rast.
Rast.
Haktan çık.
Ya zaten bir kere öldü.
Bismillah diyorum. Haktan nerede? Heh.
100 kere
Haktan bekle dediğim yerde bekle.
Hatta biz de Stanford'a ilk başta sonrasında hakkımızı feda ediyoruz.
Ay.
Danıştan geçtiği kitapları İstersen bir işte istersen yapabilirsin.
Nur gelir bak gel gel. Saklan çekelim.
Bir de yapamam.
Ben ne demek istersen
Ben denerim.
Ha?
Ben denerim. Arkadaşlar.
Diyor ki bu seferlik Nur diyecekmiş videoları.
Gelin.
Arkadaşlar ben deneyeceğim ama normalde ben yapamıyorum orayı.
Ben ölürsen bizi izleyecek misin?
Kerem'e veriyorum. Evet sizi çek.
Ben
Şu an zaten sizi çekiyormuşum gibi baksanıza. Kameraman gibi.
Ben General Ben General.
Bak, kameraman gibiyim. Işıklar kapandı.
girelim mi?
Her zaman
Girdim.
Geliyor.
Ben girdim.
bazenleri kapanınca gelmiyor ama bazenleri belki rast oluyor, bazenleri de rast çok derinden geliyor.
Çık. Gel buraya.
Ben de işte feneri alacağım şimdi.
Fener al.
Ben de.
Fener değilmiş, çakmak var şu an.
Başka var mı çakmak? Yok, tamam gel. Haktan gel şuradan çökerek. Oyunumu unuttum Big Boy.
Oynamadığı için bilmiyorum ama.
Ay burası çok iyi.
Bir
Bir de burayı zaten herkes biliyordu. Ya şunu. Ya şunu al. Buraya da bir şey koyun. Ya Haktan niye onu alıyorsun oraya koyuyorsun?
ama
Ya bebek misin Haktan?
yanlış
Bir de yanlış yere koydu orada. Emre burada seni takip edeceğim.
Ben de.
Nerede?
Buraya gidiyorum.
Evet.
Bir dakika.
Ben çakmak açayım.
Tamam Haktan gel. Haktan! Nerede?
Arkamda.
Bir de bu askerden fark etmeden yaptı.
Evet.
Ne?
Haktan pisleyecek ya. Böyle etrafına bak, yukarıya bak.
Baktım yanlışlıkla vallahi oldu.
Ona bakarak yapınca o senin canını acıtmıyor.
Değil mi? Bakmayınca bakınca
Gelsene oğlum.
Bir de video çekiyorum, bekleyin.
Bakınca değil mi korkup bizden kaçıyor ama değil mi bakmayınca bakmadığımızı fark edip
Neredesiniz?
Bak bekle
Nereye gidiyoruz?
böyle ortadan gidip bak böyle havada bak böyle aşağıya bak.
bekle. Bunu bekle. Nur gel. Şimdi ben feda edeceğim kendimi.
Allah bismillah bismillah.
Bir dakika. Gelmiyor ki.
Ya nereye gidiyorduk? Unuttum yerleri.
Bekle yukarıda ben adayım, yukarı çık.
Çıkıyorum.
Bak.
Ben kendimi feda ederim.
Gel beni takip et.
Geldim.
Gel.
Sesler geliyor.
Biz kendimizi
Hatta dolabın yanında dur.
İlk defa bu başarımı aldım.
Gel gel.
Hadi gel.
Oğlum şuradan girsene. Buradan.
Canıma
Ha Emre ölmemişsin. Tamam buradasınız.
bize tek atmıyor ki.
Gel.
Haktan bir daha sen yapacaksın. Sonra ben yapacağım.
Ha tamam.
Feda. Burada gelirse rastlamak iyiler. Saklanacak yer yok çünkü.
Burada var.
Evet. Ne var?
Ama
Işıklar kapandı. Dolaba girin.
Geç girdim.
Ben giremedim.
Şöyle
Bir şey diyeceğim.
Ben girdim Emre. Sen girdin mi?
Hayır. Biz çok eskiden bir tane vardı.
Öldüm.
Öldüm.
Ya.
Arkadaşlar sizi izleyeceğim.
Haktan yüzünden ölmüş.
Niye lan?
Bir de çünkü ben gireceğim.
Haktan dolaptan çıkmadığı için bir tane ne cidden bir tane bir de oyun bilmiyor çünkü
Çıkayım mı?
Çık bir de canın acıtıyor.
bir de Haktan ihanet posterimi aldı. Yani sana ihanet etmiş oldu.
Etmedim.
Bir de
Ben gireyim mi?
Bir de.
değil mi? Biz gerçek kitabımızda aldık o posterimi ister.
Hatta çıksana.
Korkuyorum Emre.
Bir de. Bir de.
Önümü görmüyorum ki ben. Gördüm.
Bir de Haktan'a yardım etmeyeceğiz ne?
Emre neredesin? Görmüyorum önümü.
Cenur kamera.
Hatta pis dedim. Etrafına bak, yukarı falan bak. Yukarı bak.
Bir de dolaba girdi.
Hatta.
Bak burada yok ki oğlum.
Yukarıya bak.
Yukarıya bak o zaman.
Paylaştırı. Allah.
Ha? Ne, asar mıydınız? Asar mısınız?
Bir de son anda. Bir de değil mi zaten seni öldüren aktan ama sana yardım eden aktan.
Bekledim beni, ben sizi görmüyorum.
Beklesene.
Bir dakika.
Bizi izle.
Ben hep bana geliyor, siz hiç gelmiyor. Neredesiniz oğlum siz?
Bir de biz.
Ya oğlum siz yoksuz yok etrafımda.
Bir de söylemeyeceğiz.
Ha gördüm.
Yanur'u öldürdü mü?
Burada öldürmedeyim.
Bir de
Bir de ben gireceğim kanka.
Bak ben dolaba girdim sadece.
ya ben düşünmüştüm zaten ama Nur'u öldürüp Nur'u tam gelecekken Nur'u öldüreceğine.
Hakan arasana ya.
Hakikaten sen ölürsen ben de öleceğim çünkü ben de bilerek kendimi öldüreceğim çünkü Nur öldüğü için artık bu yarım videonun Bir de değil mi Haktan ölünce bir devam edecekse devam etti.
Ben de öleceğim de. Işıklar sönüyor. Ben tamam tamam.
Zaten bu videoda iki el mi oynayacağız, üç el mi?
3.
Ama video bekleyelim de oynayalım mı?
Froggy diye bir canavar var. O tek dediğimizden sonra 50'de geliyor.
Yok Hak'tan gel.
Bir de o canavarda eğilerek gitmen lazım.
Hak'tan gel. Hak'tan gel.
Yani bak böyle.
Şunu al. Al.
Bak.
Bir tane Haktan sen de al.
Böyle gitmen lazım.
Bir tane aç kapıyı.
Tamam.
Paris izlenmiş mi bu? Bu kapıyı aç.
Karısı.
Hangisi?
Doğru aç bence, bu doğru.
Bu mu?
Evet hak.
34.
Evet.
Ölür müyüm? Canım yarıda.
Bir de değil mi? Bir de değil mi nerede seni götürecek?
Siz yüzüm ben tamam geldim.
Hadi aç. Geri çekil hemen açtıktan sonra.
Doğru kapı bize de iki kere.
Hadi git. Şimdi burada gelmesi çok nadir çünkü gözler çıktı.
Kapı olayı var burada.
Kapı olayı.
Kapıda böyle bir şey çıkıyor. Pislik. Hatta etrafına bak.
Anladım oğlum artık biliyorum pisliğini.
Pıştaşta artık ben zaten bizim sayemizde öğrenecek.
Bak.
Yine benim. Bir de onu söylüyorum ben hala.
Size dedi sanırım.
Ben sana.
Girdim ben de sizle.
Haktan dur deyince dur, tamam mı bir yerde?
Tamam.
Ben dur diyeceğim. Orada dur çünkü bir şey yapacağız.
Rush geliyor.
Haktan!
Hayır, Steve geliyor. Steve, Steve geliyor.
Haktan bilmiyor. Bunu Haktan bilmiyor. Haktan kaç. Emre'yi takip et.
Eğil, eğil.
Eğil eğil eğil.
Koş, mavi yere gideceğiz.
Mavi yere git.
Bir de hatta
Ya gidemiyorum ki. Maviye nasıl gideceğim? Yardım etmesini ilk defa oynuyor. Her zaman eğilip maviye gidin diyorum.
Bir de değil mi Cumhur dolaplar ve de dolabın kapının üstüne yıkıldığı yerde mavi ışık yanan yer doğru yer yani.
Ya yeter artık, mavi ışık yanmıyordu orada.
Yeter artık, oyun yüzünden ben de geçemiyorum ya. Artık annesinden biz bırakıyor hiç gelemeyeceğiz.
Ya kendiniz gel bir daha geleceğim.
Bir de bu oyun ne yapıyor artık bize bir yer var.
Ne yapıyor?
Orada kapıda dolduruyor bize. Geçmemize izin vermiyor.
Hadi bir daha. Üç kişi bir daha hadi.
Fred şimdi geliyor oyuna edemiyor. Değil mi? Bu oyun yüzünden her yerden uzaktan geçeceğiz.
Hadi üç kişi daha girelim.
Maçtan biz geçemeyeceğiz.
Emre gel.
Ben girdim.
Girme girme. Şimdi biri daha girecek sana.
Emre gelsene bak.
Gel.
Bir de değil mi? Biz sadece
Gel az önceki bu yerdeyiz.
şu anda bir de değil mi? Diğer taraftan beni çekmiyor. Ben yaparım.
Siz daha burada değilsiniz.
Hayır, gıcık oldu biz gıcık farklı bir server'a attı galiba.
Gel gel gel.
Evet siz yoksunuz sarıda.
Evet yoksunuz.
Aynı server'a dönüştünüz bu arada.
Evet.
Ben bir daha girmeyiz oyuna. Bu son girişimiz bu video.
Bizden gitsene, biz yan yanayız burada.
Asla giremem.
Ya evet gir.
Ben giremem ya.
Buradayız. İkimiz girelim mi?
Girelim.
Gel iki kişi de gel. Gel şuraya.
Çık. Dedim gidiyorum.
Keşke küfür edin.
Emre gitseydi.
Bu oyun bizi ne yapmış ya? Bir de geçiştir istersen bir de yüzü kapı.
Gitti. Gitti.
Değil mi şu şunlara bağlamıştım oyuna.
Biz girdik bu arada.
Keşke küfür edebilsem ya.
Ama istersen sen gir biz oynayalım hemen.
Benim mızmızım.
Abdullah.
Ben
Derken haktan yapamam.
Beni.
Şarkı varmış, şarkı.
Alamıyorum. Aldım ben anahtarı.
Nerede? Almışlar.
Evet.
Ben de almışlar.
Ben neredeyim? İşte ben
Ben geçtim.
Ya!
Ben
Niye dolaplara bakıyorsun?
Hayır gidelim bu arada. Sokaklara vardı.
Kız sokağa demişti. Ay burası değil. Burası aşağıdaymış.
İstersen ya.
Hatta diğer tarafa git. Dur bekle. Gelmiyor.
Gel. Gel.
Nereye?
Niye burada kapı var?
İnternet bende çekmiyor. Çok kötü.
Sağdan. Ben yediği buldum.
İkinci.
5 şarjım.
Tamam. Saklanacak yer yok.
5 şarjımız var.
Ah.
Şarjı var. Bak sen ona.
Bakmıyorum. Öldü mü?
Hayır.
Yere bakıyorum. Yere bakak gideyim mi?
Git.
Bir de haktan böyle öpüş ya haktan da.
Gitti zaten. Niye?
Hayır. Haktan ben öyle eğer geçebilirlerse o yerden beni bize gıcık. Yemin ettim haktan bir de yere bakarak gitmek yerine veya yerine bakarak gitmek yerine orada dövdü kadın kaybolması için. Ne? Bir de speedrun yapılır tekilde. Speedrun yapmak isteyen öyle kosta kosta gider.
Neredeyiz?
İşte hızlı o hızlı çok az olsa da bakar.
Gel.
Speedrun yapacağım diye.
Etrafa bak.
Hakikaten etrafa bakınca gözüküyor mu?
Kapı var bir tane. Dolap var. Ay yüzünden biz giremedik.
Nerede ya?
30 saniye.
Nereye gidiyorum ben?
Çabuk lazım ben Sadati. Hah.
Nasıl
Ben burada her şey yapamıyorum. Gördüm, büyüdüm biraz.
E ben de görüyorum.
Yanlışlar atladım ve öldüm.
Geçtim mi?
Geçtim galiba ama.
Nereden geçtim ben?
Kesinlikle öldüm.
Hakikaten kapı. Hayır. Ya nerede?
Yok, bu elden sonra dost götürebiliyoruz çünkü.
Bir de belki sonra yemeyeceğim.
Sen burada mısın?
Çok
Gel.
Dur bekle, görüyorum.
Aa işte sağda anahtar.
Bir de
Hakikaten gir, dolaba gir.
giriyor ama.
Çıkayım mı?
Çık.
Çıksana.
Gel.
Geliyorum sanki. Gel.
Bir daha girmeyeceğiz var.
Biz 14'e geldik.
Değil mi? Çünkü de aklımda nasıl açıyorlar?
14 niye açılmıyor?
Ben de bu sefer daha giderken bakacağım.
Anahtar var demek. Aha geç. Yarım gel.
İyi biler ya, ışınlıyor beni bir yerlere. İyi biler, ışınlama beni artık. 17'deyiz.
Evet.
18'e geçeceğiz.
Orada mı? Yok mu?
Hayır.
Var.
Buradan şey alacağız.
Al. Aldım.
Nerede? Nasıl çakmak alınıyordu?
Bir de
Alamadım.
tıklı bak bak bak. Böyle açarsan sürekli
Hatta
Gel.
ve anahtarımız var işte.
Gelin.
anahtarı aldın mı?
Hayır, anahtar yok.
Ya koca görmüyor mu koca anahtarı?
Alayım mı? Alıyorum ben, alıyorum. Ben de.
Bak. Öldürürüm seni bak.
Aldım.
Bir de hastaneleri hiç hiç yapamayı hatta diye anıları daha da ama malzemelerin üstüne çıkılıyor.
Gel.
Bir de anahtar.
Basılı tutacağım.
Bir yani bilmiyorlar.
Koşuyor.
Gerizekalı elinde yok çünkü.
Hani küfür atmayacaktın videoda?
Gel.
Nerede anahtar?
Ya açtım ya. Salak mısın ya?
Korkuyorum.
Ben gitme.
Geride duruyorum. Sen çakmak?
Açılmıyor.
Dedi küfür, küfür oldu, küfür ne lan? Kusura bakma.
Burada kapı var. Heh.
Anahtar.
Anahtar da çok var ya odalar.
Ne olur gitme. Ufak tefek şeyleri kazıp gitme.
Bulunca şöyle burada. Şurası var. Yatağın altına soktu salak şey ya.
Oyun fazla zor değil ama değil mi Nur? İlk boss'ta gelmek sıkıcı. İlk boss'tan sonra artık zor oluyor oyun.
Oğlum. Ben
Oraya gelmek çok çok zor değil.
Çıkartır mısın hemen?
Burada mıydı anahtar? Hayır değil.
Anahtardan bakıyorum. Burada da yok.
Koskoca anahtarı açtım inşallah değil. Tamam.
Ufak tefek şeyleri kazıp gitme.
Yok.
Siz olmadan sizin üstünüz biraz zor galiba.
Ya anahtar burada mavi yanıyor.
Nerede?
Orada anahtar.
Demek
Ya yerdeymiş Nur ya.
ben oraya girmedim.
Aldım. Aldım gel.
Bir de evet o çok nadir.
Evet, ufak tefek. Ay burası ne? Ay burası zannettim böyle. Bu arada şimdiye kadar...
22.
Bu video 30 dakika olacak.
Hatta git şeye git. Dolaba gir.
Girdim.
Ya hatta koş başka.
Benim
Diğer tarafa git. Öldü mü?
Evet. Ya Nur ya benim babamı niye çalıyorsun ya?
Bir de yalan atma ben.
Evet Nur'un dolabı.